Confidence, baby, you know it damn well. You get me fired up like holy, you hotter than hell. None can compete 'cause your presence is unparalleled. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to?
Şöyle biraz da yol bazı var bende. Bir tık alıyorum burnumun üstüne. Şu bölgeye, şuraya, buraya.
Yüzüme güneş kremi sürmüştüm kamerayı açmadan önce. Güneş kremi değil aslında. Nemlendirici La Roche-Posay'in otuz faktörlü nemlendiricisi var. Ben kışın onu sürüyorum. Yazında güneş kremi olanını kullanıyorum. Yani şu. Şu. Ama şu an otuz faktörlü nemlendiricisini sürdüm yüzüme. Aslında o da baz olarak güzel iş görüyor bence. Şimdi küçük bir şey sürdüm. Boynuma da sürdüm tabii ki de. Güneş kremini. Tamam. Ben ee, bunu kullanıyorum. Yani bence hem fondöten hem B B krem. İkisi de benim için yeterli. Bunun. Benim yüzümde her şey sivilce yapar ama bu hiç yapmıyor. Mesela şeyler var. Hangi markaydı o? Missha'nın çok övülen bu e, B B kremi var. E, ben onu almak istedim. Çok övülüyor diye. Şu kadar alıyorum burada. Daha fazla değil. Bu kadar çok yeterli oluyor benim için. E, onu gittim sordum mağazasına. Şey, e, hassas ciltler için aşırı sivilce yapabileceğini söyledi. Gözenekleri tıkadığı söylendi. O yüzden asla onu almadım. İyi ki de sormuşum yani almadan. Ee, şey miktarı görüyorsunuz. Şöyle bir fırçayla çok ufak aldım. Ve aslında ben bunu böyle böyle sürmüyorum. Şöyle sürüyorum. Pam pam pam. Şöyle. Yani bu kadar bile yeterli oluyor. Fazla bile oluyor. Çok, çünkü ben böyle ım, makyaj makyaj durmasını istemiyorum. Doğal durmasını seviyorum. Biraz cildimin de nefes almasını istiyorum. O yüzden kalıp gibi bir surat asla sevmiyorum. Yani o makyajı ne kadar çok da sürseniz, fondöteni ne kadar ağır da olsa, ürünler profesyonel de olsa o yani makyaj bozuluyor yani. <laughs> Ne kadar da sabitleseniz gecenin sonunda aynaya şöyle bir bakın yakından. <laughs> Nefret ediyorsunuz. Ben bu yaşıma kadar fondöten falan, B B krem böyle şeyler asla sürmezdim yüzüme. Bu Pure Beauty'nin B B kremiyle tanıştım. Arkadaşım sayesinde, Meryem sayesinde. <laughs> Yani yoksa ben asla yüzüme sivilce yapar, işte hassas cildim, gözeneklerimi tıkar, böyle kalıp gibi durur, asla kullanmazdım. Ama bu çok hafif bir ürün ve çok az sürüyorum, görüyorsunuz. O yüzden bunda hiçbir konuda sıkıntı yaşamadım. Bir de sonrasında yüzümü güzelce temizliyorum ve konjak süngerler var böyle. Hafif nemli oluyor. Onunla La Roche-Posay o temizleme, yüz temizleyici, e, sıvıyla yüzümü temizlediğimde hiçbir şey kalmıyor. İşte böyle yani. Ben böyle böyle yediriyorum cildimi. Sünger kullanmıyorum. Bu fırça da gayet yeterli oluyor yani. Göz altımı aslında hiç kapatmıyorum ben. Yani bilmiyorum ki, ihtiyaç duymuyorum ama var kapatıcım bir tane. Azıcık sürelim. Bu göz altlarına doluyor ya. Hani ne kadar sabitleseniz. O yüzden kapatmıyorum. Ben çok da şey olduğunu, kötü olduğunu düşünmüyorum. O yüzden kapatmıyorum galiba. Mesela bu kadar kaldı. Bunu fazla almışım. Ee, ne yapayım? Kapatsam mı göz altımı? Yani şu an çok doğal duruyor. Bakın sü- sürmemiş gibiyim sanki yüzüme. Çok az sürdüm çünkü. Bu da L'Oreal Paris'in Infallible Modern Concealer'ı. Ee, bu da en açık rengi üç yüz yirmi iki. Ben çünkü bayağı beyaz tenliyim. Yansam bile böyle açık renkleri tercih ediyorum. Şimdi çok az. Şöyle bak siviriyorum. Sürüyorum yani sürmüş olmak için. Şöyle. Bir tık da şöyle. Yani bence yeterli. Bu bile birkaç saat sonra yani dökülüyor ya da doluyor çizgileri. En azından bunu neden sürüyorum? Şu göz alt kirpiklerime sürdüğüm rimel dökülme yaparsa dökülmesin diye. <laughs> Dökülme yaparsa dökülmesin diye çok mantıklı oldu. Bunu da aynı fırçayla sürdüm gördüm. Şöyle bir fırçam var. Böyle bundan bayağı alıyorum. Çünkü çizgileri dolmasını istemeyiz. Evet. Şöyle bırakıyorum. Şöyle bırakıyorum. Ee, bronzer var bende.
Şöyle fırçayla hafif alıyorum. Bir tık atıyorum ve çok yoğun da olmasını istemediğim için şöyle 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 böyle. Ay çok oldu. Ay çok oldu, çok sürdüm. Ortalım hemen. Şöyle. Çok doğal duruyor bence bu. Bir de hafif şöyle geçiyorum. Çok hafif. Bu da Note'un bir allığı. Şöyle göstereyim. Desert Rose rengiymiş. Çok hafif. Şöyle bakın. Bir tık aldım. Şöyle yapınca. Çok, yani ne bileyim. Ben yakıştırmıyorum kendime. Şöyle yapsam. Heh. Ee, Saç spreyi. <laughs> Ama gerçekten çok etkili. Süper yapıştırıyor ve hiç oynamıyor kaşlarınız. Ama nasıl sıkacaksınız? Çok az. Hafif hafif. Şöyle uzaktan biraz. Bu kadar. Şimdi donmadan hemen şöyle azıcık yukarı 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 kaşıma geçiyorum. Benim kaşlarım, yani bunu yapmazsam gerçekten hareket ediyorlar. Dağılıyorlar, darmadağın oluyorlar. <laughs> Böyle güzel oluyor. Yine eğer bir bozulma olursa tık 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 düzeltiriz. Tamam. Bu kadar. Ee, şimdi makyajımla ilgili ne kaldı? Son bir şu küpelerimi takabilirim. Şöyle küpelerim var. Şunları takayım.
Makyajımız bitti aslında, bu kadar. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Kaç dakika sürdü herhalde? on beş yirmi dakika sürmüştür. Bakın kirpikler de düştü. Yani o ilk kıvırdığım gibi yapışık kalmadı. Ee, saçımı kendim yapmayacağım herhalde. Kırık fön çektirmek istiyorum. Ee, bu şekilde. Başka bakıyorum yapacağım şey kaldı mı? Kaşı yaptık. Göz tamam. Dudak tamam. Sabitlemeyi de yaptık. Highlighter da sürdük. Makyajım bu kadar. Elbisemi de göstereceğim zaten. Ee, Zara'dan almıştım. Siyah saten elbise. İnşallah üşümem. <laughs> Hmm. Onu giyinirken göstereceğim. Şimdi, şimdilik bu kadar. Selam. <laughs> Ee, fön çektirdim şimdi saçıma. Böyle oldu. Aslında kırık fön istiyordum. Şey dedi, tutmaz dedi, düşer dedi. Kötü bir görüntü olmasın diye ben de o zaman dedim düz yapalım. Nasıl olmuş? Güzel gibi. Şu şuraları biraz nostaljik <laughs> oldu, kalkık kalkık yüzüm ama yani beğendim. Şimdi gidiyoruz. Nereye? İş yerimize gidiyoruz. Orada çünkü benim kedilerim var, iki tane daha. Orada baktım. Ee, onların mamalarını ayarlayacağım. Şimdi pazar günleri Pazar günleri onlar yalnız kalıyorlar. Yedekli maması koyuyorum ben onlara. Kumlarını temizliyorum falan. Bir bakmam lazım. Her cumartesi böyle gidiyorum. Onları kontrol ediyorum. Çünkü pazar günü sonuçta yalnız kalıyorlar bir gün boyunca. O yüzden şimdi bir de gidip oradan mama almam lazım. Orada ben sokak kedileri için de on beş kiloluk mamalardan alıyorum. Ee, iş yerinde kalıyor. Böyle bölüm bölüm alıyorum, getiriyorum mesela burada gördüklerimi. Beslediğim hayvanlar var burada da. Oradan onları almam lazım. Kedilerin mamalarını, sularını ayarlamam lazım. Orada da sizi Pamuk ve Portakal'la tanıştırırım. Onlar da iş yerimizin kedileri. Orada bakıyorum. Evdekileri ayrı. Onlarla daha tanıştırmadım. Ama Instagram'dan beni takip ederseniz hepsini görebilirsiniz. Ee, orada kedilerim diye paylaştığım bir e, öne çıkanlar da var. Öyle, şimdi yola çıkıyoruz ve gidiyoruz.
Elin aldı gitti, demedi ki bitti. Elin aldı gitti, ya sanma böyle bitti. Yandım söndüm kalktım baktım kendime.
Ne gelir elden uslanmam ben yine. Gelin oldu gitti, demedi ki bitti. Elin oldu gitti, ya sanma böyle bitti. Yandım söndüm kalktım baktım.
Portakal Bey ile tanıştırayım sizi. Çok tatlıdır. Bir yaşındadır. Erkektir. Daha kısır değildir. <laughs> Şimdi bir de sıralım, değil mi? Oh. Ergendir şu an. Biraz sinirlidir. O yüzden bu tavırlarını görmezden geliyoruz. Geçecek değil mi anneciğim? Oh, oh. Pamuk Hanım'ı tanıştırayım sizle. Pamuk Hanım da sekiz aylıktır. Kısırdır. Dişidir. Çok tatlı bir çocuktur. Huyu suyu çok güzeldir. Çok sevecendir. Değil mi? Hep mır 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 mır. Sürekli mırlar benim çocuğum. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Çok uysal bir kızdır. Bembeyazdır, pamuk gibidir, ismi gibidir. Değil mi anneciğim? Aferin benim çocuklarıma. Çok iyi anlaşırlar benim çocuklarım. Oh, mis gibi. Şimdi elbisemi göstereyim. Şöyle siyah mini bir elbise giydim. Şöyle bir topuklu. Böyle oldu. Saçımı zaten göstermiştim. Bir de şu çantamı alacağım yanıma. Böyle. Üstüme de uzun bir mont kaban giymeyi düşünüyorum. Bu şekilde. Şöyle uzun bir kaban giydim üstüme de. Diz altı. <laughs> Evet, yedideki rezervasyonumuzu altı buçukta yola çıkmak gibi bir yürek yedik. Uğur ve Burcu'yla. Bakalım güzel olacak. Biz gitmedik hiç daha önce oraya. Şimdi gideceğimiz yere. Gidince de gösteririm.
Ben bir kere Taksim'den dönerken çevirdim.
Ben size sunayım veya hani bir şeyler yapalım.
Ben, ee, sen bize sun Uğur.
Zar zor adamı ikna ettim.
Ne olabilir?
Masanın reisi sensin bebeğim.
Geldik bu arada, gazebo'dayız.
Yapıştır.
Ne yiyeceğimize bakıyoruz. <laughs>
Ama karar veremedim.
Evet, hala karar veremedik.
Merhaba.
Çağlar, sen de biraz bakarsan. Ee, gazebo'ya geldik, onu söylemiştim galiba. Öyle.
Her şey çok güzel ve tatlı bir çiftle beraber geldik.
Evet.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Burcu ve Uğur.
Merhaba.
Aynen. <laughs> Öyle. Etrafta gösterdim. Şöyle bakayım.
Ya. Kral ne haber ya? Her şey değişmiş.
Bak yılımız oldu Çağlar.
Üçtü galiba.
<laughs>
Üç yıl mı oldu sizin de?
Hayır.
Biz iki bin on dokuz Nisan. Yok hayır.
Evleneli bir yıl oldu.
Şey tanışık tam biz de biliyoruz ya.
Ha, tanışma iki bin on yedi.
Oo bayağı eskiymiş. O senin yorumun iki bin on yedideki yorumdu. İtalya yorumu.
Evet, evet. iki bin on yedi.
Evet canım. Bak takip etmiş, görüyor musun adam?
iki bin on yedi. Ediyoruz ya, niye etmeyelim değil mi abi?
iki bin on yedi. Ben iki bin on yedide gittim. Çağlar da o zaman.
Dersine çalışmışsın bro. <laughs>
Keşke kamerayı şöyle dördümüzü çeken bir yere koyabilsem. Ama öyle bir şey göremem.
Tripod alsaydın şuraya.
Bunu al. Aa evet.
Ama oradan da çekmiyor.
Dostluğumuza, kardeşliğimize.
<laughs> Yemeklerimiz geldi. Ben risotto söyledim.
Allah Allah. Nasıl?
Mantarlı, ıspanaklı.
Aşkım yılan balığıymış.
Burcu California Roll istedi.
Bildiğin yılan balığı, yani yılan. İçinde.
Çağlar'la Uğur da ortaya deniz mahsullü makarna istediler.
Deniz mahsulü.
<laughs> Ama makarna olduğunu haberleri yoktu galiba. <laughs> Var mıydı? <laughs> Var mıydı makarna olduğundan haberiniz?
Tabii ki de vardı.
Bence yoktu.
Aşk olsun, her zaman yediğimiz.
E şey, içinde ne var Uğur?
Ahtapot var, deniz şeyi var, midye var, karides var,
Kalamar var.
bir de kalamar var.
Hmm. Nasıl tadı?
Bence çok güzel tadı. Herkese tavsiye ederim.
O kadar güzel yani.
Tabii ki.
Harika.
<laughs> Galiba. Oo, hem de tek hamlede. Uğur görüyor musun?
Hayatım harika.
Süpersin Burcu ya.
Harika bir akşam yemeği. Hiç böyle hayal etmemiştim.
<laughs> Makarna mı?
Makarna.
Afiyet olsun. <laughs> Bol domates soslu hem de. Afiyet olsun.
Yiyebiliyor musun kanka?
Hemen Sultan Anne ile Sati teyzenin bir lafı var.
Şimdi bak, o, onlara sakın söylemeyin bunu.
Ne?
Gerçekten dalga geçerler.
Ne, ne derler? Aynısını ben size evde.
Yapardım.
Evet. Ne gerek vardı?
Aynen, sakın sakın aynen sakın söylemeyin bence.
Diyorlar.
Hadi.
Sultan anne öyle bir şey demez ya. O da güler bize. Değil mi?
Ama kanki sana bir şey söyleyeyim mi? Açlığımı tamamen dindirir bu.
Makarna çünkü boru mu? Hamur yani. Ama bunu beğendim ya. Başka neyi severim ben?
Bu kadar güzel makarna.
Bir şey söyleyeyim mi? Makarna yazıyor muydu orada?
Hiç yemedim ya.
Başka bir şey tavsiye etmiyorum.
Ben şeye bakmadım.
Sen?
Menü gitti galiba.
Ben de bir tek o.
Bak menüyü bir tutasana.
Ben denedim. O dışı siyah sargılı olan sushi var.
<laughs> Herkes onu yiyor.
Ee, ayıptır söylemesi yani kustum.
Hadi be.
Hangisinde?
Evet, çok ağır geldi o bana. Dışı böyle.
Hep benim internette gördüğüm buydu. Ben YouTube'dan izledim ilk sushi yiyen ne yemeli diye. Buydu.
Bu mu çıktı değil mi? Çünkü bu çok yenilebilir. Gerçekten.
Çağlar. Yazıyormuş.
Hmm. Görmediniz demek.
Ben onun adını bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum.
Ne yazıyordu?
Linguine.
Evet.
Ne o?
Bu ince uzun demek.
Ben onu...
Yakalandım.
Evet. En arkamız. En güzel heyecan yapıyor ya.
Evet, dinliyoruz seni Uğur.
Dünyanın en güzel kadınına kaldırıyorum.
Wow.
Oo, helal olsun.
Dünyanın en güzel çiftine kaldırıyorum.
Vay. Teşekkür ederiz.
Her zaman mutlu ve huzurlu olsunlar.
<laughs>
Ben kahve.
Çağlar sen de bir tane.
Kahve bardağı.
<laughs> Ee, yukarı çıkıyoruz. Çok güzel manzarası varmış. Onu göstereceğim. <laughs> Buyurun. <laughs> Biz çıkalım. Erkekler gelene kadar.
Şunu demek istiyorlar. Biz köprüden daha güzeliz. Yani en güzel manzara aslında bize olduğunu söylüyorlar. Sizce doğru mudur değil midir? Siz teyit edin tabii ki.
Aşağı çekiyorsun. Evet, çok güzel bir akşamdı ve bitti. Eve gidiyoruz şimdi.
Gece sonu. <laughs> Suratlar beş karış.
Yor,
Uykusuzluk gözümüzden akıyor.
yorgun.
Eve geldik artık. Görüşürüz. Bye. Evet, videonun sonuna geldik. Bayağı yoruldum bugün. Yüzümden de belli oluyor. Makyajı çıkardım. Gözlerime bakın. <laughs> Bayağı yorulmuşum ve uykum geldi. Artık gün sonu videoyu kapatıyorum burada. İki gün çektim. Çekmeye çalıştım. Umarım güzel olmuştur. Ee, eğlenerek, beğenerek izlemişsinizdir umarım. Böyle e, başka vloglarda görüşmek üzere. Şimdiden izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi geceler. Burada bir sabırsızlanan bir pıtırcık var. Onu size son göstereyim. <laughs> Burada. Ne? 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 Düştü. Hadi bay bay yapalım. İyi geceler. İyi geceler. Birlikte iyi geceler diyelim hadi. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs>